Türkiye'de içme suyunun en ucuz olduğu kent Amasya. Hatta bedava. En azından Ramazan ayı boyunca darısı diğer şehirlerimizin de başına.
Suyumuzu ucuzlattı. Çeşmelerimizden sular akıyor. <laughs> Ramazan'da oruçlarımızı rahatça tutuyoruz. Para da ödemiyormuşuz. Oh, çok sevindim.
Üç yıldır devam eden gelenek bozulmadı. Şehzadeler şehri Amasya'da bu Ramazan ayında da şebeke suyu ücretsiz oldu.
kırk beş bin beş yüz seksen dört haneden akan musluklardan hiçbir ücret almıyoruz.
Su çok önemli biliyorsunuz. Bir kere temizlik için. Susuz hayat olur mu beyefendi? Bir gün kesiliyor da deliriyoruz, şaşırıyoruz, ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı bir süre önce suyun fiyatını yirmi kuruş ucuzlatarak bir liraya indirmişti. Böylece Türkiye'nin en ucuz su satan belediyesi haline gelmişlerdi.
Türkiye'de de en ucuz suyu veren biziz. Bir kamyon su on lira, on ton su on lira, bir ton su bildiğimiz bir lira. Türkiye'nin hiçbir tarafında böyle bir şey yok.
Amasya Belediyesi bir adım daha attı. üç yıldır olduğu gibi bu Ramazan ayında da suyu bedava yaptı. Böylece sudan ucuz deyimini de bir aylığına rafa kaldırdı.
Hele hele su denince akan sular duruyor yani. Önceden tuzdan ucuz derlerdi. Şimdi ekmekten de ucuz oldu.